Ee, ikinci el pazarına geldik. Daha doğrusu otobüsle geziyorduk. Ee, ikinci el pazarı görüp hemen durduk. Böyle kocaman bir alan. Şimdi e, teker teker bakacağım. Şu tarafa doğru yürüyelim. Burada montlar var. Ama İngilizce bilmiyorlar herhalde. Burada aynalar, güneş gözlükleri ve kameralar var. Oha, şu çok güzel değil mi? Şuradaki. Bakalım, gezelim. Şunlar tanesi üç euro. <laughs> Abi çok iyi. Paris, Paris gibi değil. Paris ama Paris gibi değil.
Excuse-moi.
Şu şapka çok güzelmiş. Şuradaki.
Turkish şey, e, kaç euro, euro.
Aa, oyuncaklar, kartlar. Şu kartlara bakın. Pokemon kartları. Eski kamera. Oo, çok iyi. Deniz kabuğu kolye varmış burada.
İnsan bak yerden bakacak mı? Sen ay şunu görüyor musun anne? Anne.
Kesinlikle deniz kabuğu vardır. Yerlerde bulacağım ama bakalım.
Sor. Ne Seashell var, gel bak.
Evet var. Burada abalonlar var.
Kim bakıyor? Ay düşürme anne.
Orada şey vardı. Tigris vardı. Burada figürler var. Çok güzel. Şurada bir tane deniz kabuğu var.
Ay Christmas topları var.
Bayağı iyi. Kırık olmasaydı şurası alabilirdim. Soracağım şimdi ne kadar olduğunu. Şurada çöl şey var. Acaba o gerçek mi? Ortam çok iyi ya. Şu an görmüyorum ama çok şey var. Videoyu bir daha izlediğimde deniz kabuğu görürsem ve güzel bir kabuksa üzülürüm ya. Umarım yoktur.
Neresinden başlayacağım bilemedim ki. Çok dağınık gidiyorum.
C'est pas comme euh, il y a le métal, il n'est pas soudé, c'est-à-dire euh, ils peuvent mettre comme
Bak inci bu bunlar inci.
Güzel, burada white scallop'lar var. Adamlar her şeyi satıyorlar. Sigorta bile satıyorlar. Allah helal olsun. Abi şuradaki mankenden korktum az önce. Allah'ım yarabbim. Evet, valizimle. Şu, şuradaki kılıç güzelmiş, ikili. Abi çok iyi. Şurada şeyler var. beş euroluk. Mesela dört parça beş euro. Şurada yine bir euroluklar, iki euroluklar kıyafetler var. İlginç bir yer.
Madame, déplacez-vous un tout petit peu ici. Vite, moi j'ai peur pour mes enfants.
Diyor ki, diyor ki şaka yapıyorum, anlamadım ne dedi. <laughs>
Size bak.
Güzel bir tavuk var.
Biraz üzüldüm. Baranlar var. yedi yüz kırk. How much? Taşıyamaz mı? Taşıyacağım. Buraya soracaksan çantanı atabilirsin.
Falan ya.
Hadi ya. Burada ne kadar?
Çok ucuz hocam ya.
bir euro.
Yani. Aa, olay oluyor. Yemin ederim olay var. Yemin ederim protesto var. Ee, abi polis orada. Polisler orada. Paris'te protestoya denk geldim. <laughs> Oo, şurada bayağı iyi kitaplar var. Ne? Protesto yapıyorlar valla.
Diğer tarafa bilirsin, diğer tarafa.
Evet, buldum. Kasis Rufa. Bir tane de frigata var. Bakalım kaç liraymış bunlar.
Ça, comme ça, à trois.
cinquante-trois. Et ça, il faut une loupe pour moi pour lire cette phrase. <laughs> Je n'ai pas mes lunettes.
Et ça vaut combien?
Elle est à cent cinquante.
Ah oui.